Merhaba arkadaşlar. Ab-ı Çeşmi isimli şiir kitabımdan KÜL Kİ eserimi sizlere takdim ediyorum. İlmek ilmek ördük aşk ki. Emek var, çile çekerek, bitirme çekip giderek. Gülerler sel, akan yaş ki. Özlem var beklerken göz ki. Herkes göründü bir tek sen. Farklıydın, solgundu ya ten. Yürekti getiren köz ki. Yanan yürekte kalp kül ki. Bir selam bile çok mu yar? İnce dokundu, emek var. Aşk sahnede açan tül ki. Sahnede Hasani der ki, bir damla gözyaşı durmaz. Emek, insan, aşklar yılmaz. Gönlüme mahzuni ver.